Merhaba arkadaşlar. Her türlü faydalı içeriği bulabileceğiniz Yok Yok kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sistemi, yani Android sistemini bilgisayarımıza kurduğumuzda görünüm böyle arkadaşlar. Yani aynen bir cep telefonu görünümünde. Şimdi ben öncelikle kurulumu göstermeden bu yaptığımız işlemi bilin, severseniz, isterseniz ondan sonra kurarsınız diye ilk önce böyle bir şeyle başladım arkadaşlar. Yani kurulumu göstererek zaten yaptıklarımı da ileride söyleyeceğim. Böyle bir düzen var arkadaşlar. İkinci düzen, şu noktaya bastığımızda, şuraya bastığımızda gördüğünüz gibi taskbar diye bir seçenek var. Bunu seçtiğimizde de böyle bir görünüm oluyor arkadaşlar. Sanki bilgisayar görünümü gibi. Şurada saat falan oluyor. Burada şuraya tıkladığımızda şu noktaya, burada menü, yani kurulu programlar görünüyor. Böyle bir iki düzenli bir sistem var. İsterseniz böyle kullanın, isterseniz böyle kullanın arkadaşlar. Gerekli bilgileri de zaten söyleyeceğim. Ondan sonra kurup kurmamaya siz karar verirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. ISO dosyasını, yani Android ISO dosyasını indirmek için gezginler var gördüğünüz gibi. Gezginlerde de var. Yani güvenilir bir site. Gezginleri herkes bilir. Buradan tıklayıp buradan 64 bit veya 32 bit iki seçenek sunuyor. Bir bilgisayarınız hangisine uygunsa veya siz hangisini kurmak istiyorsanız onu indirip kurabilirsiniz. Buraya tıklayıp zaten direkt indirme sayfası açılıyor. Buradan kaydet diyerek indirebilirsiniz. Bunların linkini ben arkadaşlar size videonun altında vereceğim. Bir de Rufus. Eğer bilmiyorsanız Rufus nasıl indirilir onu da kısaca göstereyim. Arama çubuğuna Rufus yazıyoruz arkadaşlar. Rufus indir. Hemen tıklıyoruz. Zaten ilk başta Rufus çıkıyor. Tıklıyoruz. Buradan Rufus'un görünümü var. Aşağı inerek buradan isterseniz kurulum dosyası exe olarak indirebilirsiniz. Yine exe. Bunlardan ikisini de indirebilirsiniz. Zaten 64 bit, x86 32 bit de buymuş. x86 32 bit ise bilgisayarınız, bunu indireceksiniz. Buradan da yine exe dosyası. Bunlardan birini, yani 64 ise bunları, 32 ise bunu indirin. Şu ne? Bunu tam anlamadım. Yani şuradan tıklıyoruz. Buradan reklamı geçiyor ve hemen indirme sayfası açılıyor. İndirebilirsiniz. 4.6 en son sürümü. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Buradan indirebilirsiniz. Bu flash bellekten çalışıyor arkadaşlar. Bir flash'a Android sistem kurarak o flash'tan Android telefon gibi bilgisayarımızı kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi aynen telefon mantığı arkadaşlar. Yukarıdan çektiğimizde bildirimler geliyor. Fareyle hareket ettirebiliyoruz. Mesela şuradan internete bağlanalım. Basılı tuttuğumda arkadaşlar fareyle burayı açtım. Şu anda Wi-Fi'leri bulacak. Evet. Şu benim internetim arkadaşlar. Buraya şifremi yazacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şifremi yazdım. Bağlan diyorum. Evet, gördüğümüz gibi şu an internete bağlıyız arkadaşlar.
Aynen telefon gibi buradan bunu arka plana buraya attım ve yukarı iterek kapattım. Şimdi Google'dan hayır teşekkürler diyelim. Herhangi bir şey arattıralım. Gördüğünüz gibi çok hızlı internete giriyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bilgisayarı hiç kasmıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani en ufak bir kasma sorunu yok arkadaşlar bilgisayarda. Emülatörler kullanıyoruz bilgisayarımızda. Onlar ne yapıyor? Kasıyor arkadaşlar. Bilgisayarımızı bayağı bir fanını çalıştırıyor, kasıyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Şimdi ben bir uygulamayı arkadaşlar indirip veya internette veya işte kanalımda yayınlıyorsam şayet bazıları bunu yapmıyorlar arkadaşlar. Bu da hoşuma gitmiyor. İyi bir şey de değil, etik de değil. Bunların eksisini artısını söylememiz lazım. Yani ben bunu yapmışım. Bu kadar da bırakayım, insanlar uğraşsın demeye gerek yok. Eğer bunun eksisi varsa söylememiz lazım. İşte gördüğünüz gibi Google'a girdim. Arattırdım. Kabul et diyelim. No diyelim. Burayı açmadı. Mesela. Veya başka bir yer. Açacak mı? Buraya tıklayalım. Evet, açtı. Geri gidelim. Açtı. Mesela YouTube girelim. YouTube'u açalım. Herhangi bir şey arattıralım. Evet. Şuradan gördüğünüz gibi YouTube videolarında Google üzerinden şu an açtık ama bunu YouTube'u indirerek Google Play'dan siz de açabilirsiniz. Şöyle telif yemeden evet açıyor. Yani gayet hızlı bir de. Yani şey değil arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. YouTube'da falan sıkıntı yok. Gayet hızlı. Eksilerini söylerim demiştim. Eksisini söyleyeyim arkadaşlar. Google Play'e ben giriş yaptım. Bazı uygulamaları mesela CapCut gibi indirdim. İndiriyor. Fakat çalıştır dediğimde hata veriyor. Çalıştırmadı CapCut'ı. Yani hatalarını da söylememiz lazım. Veya bazı uygulamaları hiç desteklemiyor. Yani bu tablete uygun değil diyor. Bunu tablet olarak görüyor. Bu uygulama diyor bu tablete uygun değil, indirilemez. Ama çoğu uygulamaları da kabul ediyor ve indiriyor. Onu da söylemek lazım. Bazı uygulamaları kabul etmiyor. Bu tablete uygun değil diyor. Kabul ettiği bazı uygulamaları da aç deyince açmıyor arkadaşlar. Şimdi ben oturum açmayacağım arkadaşlar. Açtım, denedim. Dediğim gibi bazı uygulamaları kabul etmiyor. Kabul ettiği bazı uygulamaları açmıyor ama bazı uygulamaları da açıyor. Bir de versiyon bunun 9, Android 9 olduğu için herhalde. Şu an Android 14, Android 15 çıktığına göre yani 9 olduğu için bu tabii ki bazı uygulamaları kabul etmiyor ve açmıyor. Buradaki seçeneğimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir seçenek var. Bunu kabul ettiğimiz zaman da şöyle bir görünüm oluyor. Yani telefon gibi değil de bilgisayar gibi bir görünüm oluyor. Şu üç noktaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada uygulamalarımızı görüyoruz. Buraya indirdiğimiz uygulamaların hepsi geliyor arkadaşlar. Şunu da seçersek arkadaşlar bu da Telefon gibi kullanmamıza izin veriyor. Yani şu noktaya tıkladığımızda iki seçenek veriyor. Taskbar olarak mı kullanmak istiyorsunuz? Ana ekran Quick Step olarak mı kullanmak istiyorsunuz diyor. Bunlarda değişiklik yapabiliyoruz. Bunu seçtiğimizde gördüğünüz gibi bilgisayar gibi kullanıyoruz veya tablet gibi. Bunu seçtiğimizde de evet, böyle yaptığımızda da telefon gibi kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun bir olumsuz noktası daha var. Her açılışta Android sistemi kurar gibi kuracağız. Zaten bunun kurulumunu, ISO yazılımını, ISO'su nereden indirilir, bunları size göstereceğim. Rufus indireceğiz. Rufus'un içine flash'a böyle kurulum yapacağız. Ondan sonra flash'tan çalıştıracağız. Nereden indirilir ISO dosyası falan bunların hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Bunun eksi noktalarını da söylüyorum. Bilgisayarı her açtığımızda ne oluyor? Yeniden kuruluma geçiyor. Yani kurduğumuz gibi kalmıyor. Yani şu uygulamaları falan kurduysak, Google Play'a giriş yaptıysak yeniden giriş yapmamız gerekiyor. Wi-Fi'ye giriş yaptıysak yeniden giriş yapmamız gerekiyor. Burası kötü. Ama bunun yolu var mı? İşin açığı ben tam bilemedim. Şu anda bilmiyorum. Yolu varsa şayet yorumlara yazabilirsiniz. Yani böyle kurulumu açtığımızda böylece kalacak. Uygulamaları kurduğumuzda, giriş yaptığımızda Google'a veya Wi-Fi ile bağlantı yaptığımızda bunların ayarları korunacak ve açtığımızda öylece bizi bulacak bir ayarı varsa onu da bilmiyorum. Varsa siz gösterin arkadaşlar. Şimdi şuradan ayarlara girdiğimizde aynen telefon gibi arkadaşlar. Buralara ben baktım. İnternet şu an bağlıyız. Bluetooth var arkadaşlar. Uygulamalar, işte kurulu uygulamalar var gördüğünüz gibi. Pili gösteriyor, ekranı gösteriyor, uyku zamanlaması falan. Şurada Android x86. Bizim şu anki kurulu sistemimizin adı arkadaşlar bu. Buraya tıkladım. Şu ayarları aktif yapmama rağmen artık bu ayarlar nedir tam bilmiyorum. Şurası zaten pasifti. Burayı aktif yaptım. Burayı da aktif yaptım. Fakat yine de açılırken sıfırdan kurmamız gerekiyor. Evet, hesaplar, erişebilirlik aynen telefon gibi arkadaşlar. Şöyle her şeyini size göstereyim. Bunu kapattığımızda nasıl kapatacağız? Yani telefondan güç düğmesine basıp kapatıyoruz. Burada nasıl kapatacağız? Bir de şunu söyleyeyim. Sesli komutu algılıyorum. Bir bakalım. YouTube'u aç. Evet. YouTube aç dedim. Sesli komutu da gördüğünüz gibi destekliyor arkadaşlar. Şuradan mikrofona tıklayıp YouTube aç dediğimde açtı. İnternete bağlandık. Sıkıntı yok. YouTube'u açtık. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Burada bilgisayarı hiç kasmıyor demiştim. Gerçekten doğru. Hiç kasmıyor. Çok hızlı çalışıyor. Emülatörler kasıyor arkadaşlar. Bu iyiliklerini söyledik. Kötülüklerini de söyledik. Şimdi nasıl kapatacağız? Bilgisayarımızın kapat düğmesini arkadaşlar, şurası benimki. Bastığımızda ekrana seçenekler geliyor. Şimdi ben basacağım bak. Bir yandan da aynı zamanda göstereyim. Bastım. Gördüğünüz gibi burada kapat, yeniden başlat, silep, artık o neyse, hazırda bekletmedir, ekran görüntüsü al gibi 4 tane seçenek çıkıyor. Ben buradan kapatı seçtim, kapattım. Yeniden başlatı seçtim, yeniden başlattı. Fakat acaba dedim yeniden başlatı seçersem ayarlarım kayıtlı olarak yeniden başlatır mı diye seçtim. Fakat olmadı arkadaşlar. Hatta yeniden başlat diyeyim. Şimdi Yeniden başlat dedikten sonra F12 benimki arkadaşlar boot menüsü. Buraya basılı tutmazsanız bilgisayar açılır. Yani işletim sistemi Windows açılır. Boot menüsüne basıp kaldırırsanız böyle birkaç kere açılırken boot menüsü, yani neyle açılması gerektiğini, hangi seçeneklerle açılması gerektiğini bize tercih sunan menü gelir. Yani her Android'e geçeceğimiz zaman boot menüsüne böyle basarak girmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi benim boot menüm böyle. Gördüğünüz gibi burada USB Storage Device var. Legacy boot ama burası. Yani bu eski bir sistem herhalde. Aslında UEFI boot'la açmamız lazım her zaman. Burada da UEFI SanDisk Partition. Buradan açıyorum ben arkadaşlar. Buraya gelip şurayı da Android x86 9. Böyle bunun içinden kurmayı denedim. Böyle bir şey kurdu. Fakat şey değil arkadaşlar. Buradan açılmıyor. Yine buradan alttan açmamız gerekiyor. Evet, buradan flash'ımızın adı SanDisk arkadaşlar. SanDisk'e şu yön tuşlarıyla aşağı inerek basarak en alta geldim gördüğünüz gibi. Enter. Enter'a bastığımda arkadaşlar şimdi Android, evet, bu sistem geldi. Şimdi ben buralardan bu debug'la denedim açmayı. Açmadı arkadaşlar. Buradan install diyerek deminki gösterdiğim yeri buradan yaptım arkadaşlar. Buradan acaba bir kurulum yapsam kendi açılır mı? Veya işte açılış sisteminde ilk açtığımız gibi ayarlar kayıtlı olarak kalır mı diye denedim ama olmadı arkadaşlar. Options diyor. Buralarda kurcaladım. Bir şey anlamadım işin açığı. Yani çok da bilgim yok. Sadece yaptıklarımı size gösteriyorum. Şimdi buradan burayı seçtik ilk sıradaki Android x86 9.0 gördüğünüz gibi Android versiyonumuz. Onun için bazı uygulamalar çalışmıyor demiştim. Live. Buna şimdi Enter diyerek burayı seçtim. Evet, şu anda Android sistem açılacak. Aslında güzel bir şey arkadaşlar. Eğer kullanmadığınız bilgisayarınız varsa onu bu şekilde kullanabilirsiniz. Flash belleğe, USB belleğe yazdırarak benim gibi. Bunu her bilgisayarda aslında kullanabiliriz. Mantık aynı. Evet, böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Maalesef işte her açtığımızda bu menüyü karşımızda görüyoruz ve tek tek ayar yapmamız gerekiyor. Yani kurulum yapmamız gerekiyor. Hani ilk telefonu aldığımızda kurulum yaparız ya. Öyle bir şey ama telefonu ilk kurulumu yaptıktan sonra kendini kaydediyor. Bir daha kurulum olmadan açılıyor. Maalesef bunda ben bulamadım onu. Buradan dilimizi seçiyoruz. Şuradan Türkçe, Kıbrıs ve normal Türkiye'yi seçiyorum ben. Başlat diyorum arkadaşlar. Şimdi Wi-Fi soracak. Biraz önce bağlanmıştım. Tekrar bağlanmaya gerek yok. Atla diyorum arkadaşlar. İşte bana atlansın mı diyor. Evet diyorum. Devam diyorum. Kurulumu da böyle saat ayarlarını gösteriyor. İleri diyorum. Aşağı iniyorum farenin tekeriyle. Kabul et diyorum. Burada şifre belirle diyor. Şimdi değil diye atla diyorum. İşte uyarı veriyor. Tamam diyorum.
Evet, kurulumu böylece yapmış olduk ve açıldı. Çok da eziyetli değil aslında. İşimize yarayacaksa, bir iş yapacaksak buradan kurulum yaparak işlemleri yapabiliriz. Yani kurulumda çok sürmüyor işin açığı ama direkt açılsa, hiç kurulumsuz kendini kaydetse tabii ki o daha güzeldi. Evet arkadaşlar, menüsü de böyle. Gayet de stabil çalışıyor. Bir de şuna geçelim. Gördüğünüz gibi bunda da böyle arkadaşlar. Bu daha hoş gibi sanki. Ha, şuradan da arkadaşlar şu üç noktaya tıklayarak mesela bir müzik açtınız veya YouTube'da bir şey açtınız. Hatta şuradan deneyelim. Google'dan. Ha, internete bağlanmadık, pardon. Tekrar internete bağlanmayı şimdi eziyet görüyorum kendime. Gerek yok. Sadece ben size şunu gösterecektim arkadaşlar. Şunu seçtiğimizde pardon. Evet şunu. Şuradan sesi nasıl açıp kapatacağız onu gösterecektim. Yani video açsaydım YouTube'dan. O da gerek yok. Burada da ayarlar var gördüğünüz gibi. Güç menüsü böyle de çıkıyor arkadaşlar buradan. Veya yine tıklayayım aynı yere. Sistem ayarlarına gidebiliyoruz buradan. Tekrardan buradan cihazı kilitliyoruz ve ses kontrolünü de buradan yapabiliyoruz. Yani bir müzik açtığımızda, YouTube'dan bir şey açtığımızda veya herhangi bir müzik açtığımızda ses ayarına da buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Veya şu araçlar neymiş bir de ona bakalım. Ha, bu araçlar zaten bunun şeylermiş. Dosya yöneticisine de buradan girebiliyoruz, kendi dosya yöneticisine. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geçelim. Bu nasıl kurulur? ISO dosyası nereden indirilir? Flash'ın içine nasıl yazılır? Bunu göstererek videomuzu sonlandıralım. Şimdi şuradan güç menüsüne gelip cihazı kapat diyelim. Evet, cihazımız kapandı. Şimdi Windows'a geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bilgisayarımızın açılış menüsüne geldik. Bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle Rufus diye bir uygulama var. Evet, bu Rufus uygulamasını internete Google'a yazarak Rufus diyerek son versiyonu indirebiliriz. Bunu indirdiğimizi farz edelim. Sonra da ISO dosyasını indireceğiz arkadaşlar. Bu da ISO dosyası. Gördüğünüz gibi Android x86. Evet. 64 bit herhalde 9.0. Bu ikisi lazım bize arkadaşlar. Bunları indirdikten sonra şunun linkini, yani ISO dosyasının linkini açıklamalara bırakırım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Bu ikisini indirdik. Rufus'a tıklıyoruz arkadaşlar. Tabii ki flash belleğimizi USB'ye takıyoruz. Böyle bir uyarı veriyor. Evet diyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar şu an benim flash belleğim otomatik burada gördü. 16 GB flash bellek. Eğer bilgisayarınızda bir işte ikinci flash bellek takılıysa, yani USB portlarında başka bir flash bellek takılıysa onlara dikkat edin. Hangi flash belleğe yazdıracaksanız onu seçin arkadaşlar burada. Ben de tek takılı olduğu için tek çıkıyor. Bu seçili arkadaşlar. Sonra ISO dosyası seç. Gördüğünüz gibi burada. Bu seçe tıklayacağız. ISO dosyamız neredeyse onu bulacağız. Benimki masa üstünde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Buna tıklayacağız. Ve tamam diyeceğiz. Veya aç diyeceğiz. Evet. Şu an ISO dosyamızı da burada gördü. Flash belleğimizi gördü. ISO dosyamızı gördü. Bura MBR arkadaşlar. Ben MBR olarak bıraktım. Çünkü benim bu şeyim FAT32 biçiminde biçimlendirilmiş. NTFS olsaydı olur muydu tam bilmiyorum. Ben böyle yaptım. MBR olarak seçtim. Buralarla aslında hiçbiriyle oynamadım arkadaşlar. Zaten FAT32 bura otomatik seçiyor. Benimkini seçti. NTFS ise sizinki NTFS formatındaysa onu bura artık FAT32 mi olur, NTFS mi olur, seçili olur tam bilmiyorum. Ben yaptığımı söylüyorum. Benimki FAT32 olduğu için hiç buraları ellemedim. Sadece flash'ımı seçtim ve ISO dosyamı seçtim böyle gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar başlat diyeceksiniz. Başlat dedikten sonra tekrar yaz, neyse sizinle yapalım. Tekrar yazdırmaya gerek yok diyecektim de. Şimdi burayı yapmasam belki kafanız karışacak. Tamam, başlat diyelim. Şimdi burada bir soru sordu. ISO boot yansıması bilmem ne diyor. ISO olarak mı yansıtalım? DD yansıtması mı diye işte böyle bir soru soruyor. Biz ISO'yu seçiyoruz. Zaten seçili oluyor. OK diyoruz. Sonra diyor ki güncel bir USB sistemi güvenliği ön yüklemesi bilmem ISO görüntüsü saygın olmayan bir kaynaktan aldıysanız. Burada diyor ki ISO'ya güveniyorsanız bu işlemi yapın diyor. Ben tamam dedim. Burada da diyor ki uyarı, işte bu flash belleğin içindeki her şey silinecek. Tamam derseniz sileceğim, iptal derseniz silmeyeceğim, ISO dosyasını yüklemeyeceğim diyor. Ben tamam dedim arkadaşlar. Sil ve yükle dedim. 3-4 dakika sürüyor arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu çok gerekli mi? Yani çok gerekli bir olay değil. Şimdi Android siystem bilgisayarda kullanmak aslında güzel oluyor. Kasmıyor da. Bazı uygulamaları bilgisayarda açabiliyoruz. Telefonda küçük gelecek uygulamaları o yönden iyi. Ama kullanışlı mı? Kullanışlı değil arkadaşlar. Niye? Bunu kapatacaksın. Flash bellekten öbür sistemi açacaksın. Orada işlemini yapacaksın. Tabii tercih sizin arkadaşlar. İsterseniz yapabilirsiniz. Ama ben en güzel arkadaşlar bir emülatör. Bilgisayarınıza böyle benim kurduğum gibi şurada gördüğünüz gibi aslında bir emülatör var. BlueStack emülatör. Bunu kurarak Android uygulamaları bundan açabilirsiniz. Tabii ki bu biraz reklamlı arkadaşlar. Oyun üzerine yapılmış bir uygulama ve reklamlı. Onlara da katlanacaksınız veya böyle bir flash belleğe Android siystem kurarak o işlemi, o ihtiyacınızı gidereceksiniz. Veya arkadaşlar şöyle bir Android yine siystem var. Bu yine sanal makine olarak şeye kuruyor veya bir kurulum olarak yapıyor bilgisayarın içerisine, Windows'un üzerine. Bu yaparken onu da göstereyim arkadaşlar. Şuraya ben onu da kurdum. İsterseniz onun da videosunu çekerim. Buradan açılıyor. Bu BlueStack buradan açılıyor arkadaşlar. BlueStack bu. Bu da şu gösterdiğim Android kurulumu. Bunda reklam falan yok. Bu da sadece sanal makine gibi Windows üzerinden açılıyor. Şimdiki bu yaptığımız siystem ise ayrı bir Windows değil de ayrı bir Android siystem olarak açılıyor. Başlangıçta açılıyor ve ayrı bir pencere olarak açılıyor. Bu ikisi ama Windows üzerinden kullanılıyor arkadaşlar. Evet, hazır dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi flash'ımızın içerisine yazdı. Kapat diyorum. Şuradan geliyorum flash'ımın içerisine. Gördüğünüz gibi şu flash'ın içerisine yazdırdık. USB'nin içerisine daha doğrusu. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi dosyalar burada.
Biraz önce gösterdiğim gibi bilgisayarı kapatacaksınız arkadaşlar. Benim F12 boot menüsü açılırken buna devamlı basıp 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 kaldıracağız. Boot menüsüne girecek. Oradan flash'ınızın yani USB'nizin ismini bularak USB'den bilgisayarınızı başlatacaksınız ve Android sistem ayrı bir pencerede açılmış olacak arkadaşlar. Herhalde eksiksiz anlattığımı zannediyorum. Gayet teferruatlı anlatmaya çalıştım. Hiçbir şeye atlamadan anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Arkadaşlar ISO dosyamız 921 MB. Onu da göstermiş olayım. Şu sistemi, şu Android sistemini de bir açıp onu da size göstereyim. İsterseniz onun da nasıl kurulduğunu size gösteririm. Tıkladım. Böyle bir stüdyo açılıyor Android. Evet. Şimdi böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Şuradan buraya tıklıyoruz. Şuradan Virtual Device Manager tıklıyoruz arkadaşlar. Buraları tabii ki videosunu isterseniz çekerim. İşte buralar nasıl geliyor, buralar nasıl oluşuyor filan, bu kurulum nasıl yapılıyor, onları şu an göstermiyorum. Sadece bu sistem nasıl, kurduğum sistem onu göstereceğim. Google TV şu telefon gibi çalışıyor arkadaşlar. Şu da tablet gibi veya televizyon gibi. Hani Android televizyonlar var ya, öyle çalışıyor. Ben Android televizyon gibi olanı açayım. Şuraya tıklıyorum. Yalın bir Android arkadaşlar bu da. Yani gördüğünüz gibi şu an açıldı. Şimdi buradan şurada böyle ileri geri tuşları, işte kapatma tuşu, ses açma kısmı, buralar aynen telefondaki gibi arkadaşlar. Şöyle, bura ana menü arkadaşlar. Buradan uygulamalarınıza bakabiliyorsunuz. Şuradan arkadaşlar kurduğunuz programları şu artıya basarak buraya ekleme yapabiliyorsunuz. Ben hepsini eklemişim şu anda. Kurduğum program olmadığı için şu an bir şey yapmıyor arkadaşlar. Farenin geri tuşuyla da geri gidebiliyoruz. Google Play var. Bakalım giriş yapmış mıyım Google Play'e? Giriş yapmamışım. YouTube'a giriş yapabiliyoruz yine buradan da. Buradan istediğimiz videoyu açabiliyoruz. Telif yememek için hemen kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle farenin alt tuşuyla aşağı doğru inebiliyoruz. Fare tekeriyle inmiyor. Aşağı yukarı böyle inebiliyoruz. Şöyle yan tarafa gelebiliyoruz işte. Evet. Şöyle yukarı ana pencereye gelelim. Ana pencereye geldik. Şu an burada da fazla bir kurulum yapmamışım ben. Kurulum yaptığımız uygulamalar da burada gözüküyor. İsterseniz bunun da kurulumunu gösterebilirim arkadaşlar. Evet, şuradan da kapat diyerek aynı bir televizyonu kapatmış gibi kapatıyoruz. Aç deyince de açılıyor. Şu çarpı işaretinden de tamamen bu uygulamadan çıkabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Bunun da kurulumunu inşallah çekerim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.